Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda Bilsem'in iki bin on altı yılında çıkmış olan sorularından dokuz tanesini çözmüştük. Bu videomuzda da kalan dokuz tanesini çözeceğiz. O yüzden onuncu sorumuzdan başlıyoruz. Ee, hatırlarsanız bir önceki videoda genellikle sorularımız saat yönünde ve saat yönünün tersinde döndürme ile ilgiliydi. Saat yönü dediğimiz şey sağ, saat yönünün tersi dediğimiz şey ise sola döndürmeydi. Fakat bazı döndürmeler doksan derecelik açıyla yapılırken, yani şöyle düşünebiliriz, doksan derecelik açıyla yapılırken bazı döndürmelerimiz ise kırk beş derecelik açıyla yapılıyordu. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bu sorumuza bakalım. Ee, kare ve üçgen şeklimiz var. Bir döndürme durumu söz konusu ama saat yönünde mi yoksa saat yönünün tersinde mi bunu bilemiyorum şu anda. O yüzden ikisini de, e, düşünüyorum, hayal ediyorum. Saat yönü nasıldı? Bakın şu saat yönüydü. Bu şekilde döndürseydi kırk beş derecelik açıyla kare nereye gelecekti? Buraya gelecekti. Ama bakın kare buraya gelmemiş. O zaman ben bunu saat yönünün tersinde döndürmem gerekiyor. Saat yönünün tersi neydi peki? Şu şekilde. kırk beş derecelik açıyla, yani şunun yarısı saat yönünün tersinde döndürürsem üçgen buraya gelir. Kare nereye gelir? Buraya gelir. Evet bakın gerçekleşmiş. Şimdi aynısını ikinci şeklime yapıyorum. İkinci kareye yapıyorum. kırk beş derecelik açıyla saat yönünün tersinde döndürüyorum. Yani şu yarım döndürme yapacağım. Bakın şurada görüyorsunuz üçgen buraya geldi. Doğru. Kare nereye geldi? Aşağı geldi. Burada da bakalım saat yönünde mi yoksa saat yönünün tersinde mi bir döndürme söz konusu? Ee, bakalım burada nasıl oluyor? Burada saat yönünde bir döndürme söz konusu. kırk beş derecelik açıyla. Üçgen nereye geldi? Saat yönünde buraya, kare de buraya geldi. Bir kere daha saat yönünde çevirelim bu şekli. Üçgenin aşağı gelmesi lazım, karenin buraya gelmesi lazım. Evet bakın kırk beş derecelik açıyla saat yönünde çevirmiş olduk. Şimdi üçüncü satırda bakalım saat yönünde mi yoksa saat yönünün tersinde mi döndürme olmuş? Üçgenin buraya, karenin de buraya gelebilmesi için şu şekilde bir döndürme olması lazım. Yani saat yönünün tersinde. O halde bu şekilde saat yönünün tersine döndürürsem ne olacak? Üçgen yukarı gelecek, kare buraya gelecek. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Diğer soruya geçiyorum. on birinci soruma. on birinci sorusu bir örüntü olarak karşımıza geliyor Bilsem'in. Ee, bakıyorum ilk satırıma bir üçgen, iki üçgen, üç üçgen, iki dörtgen, üç dörtgen, dört dörtgen. Sayılar birer artmış. üç çubuk, dört çubuk. O halde bir artacak, beş çubuk olması lazım. Çünkü satırlardaki şekillerin hepsi aynı. beş çubuk olan hangisi? bir, iki, üç, dört, beş. Diğerlerine bakıyorum. Burada dört çubuk var. Burada üç çubuk var. Burada altı çubuk var. A şıkkımı işaretliyorum. on birinci sorumun cevabı A şıkkıdır diyorum. on ikinci soruma geçiyorum. on ikinci sorumda şekilsel bir örüntü var. Kare ve karenin altında bir çizgi. Sonra yukarıya bir çizgi eklenmiş. Sonra sağ tarafa kesik çizgi. Dörtgen, aşağıda çizgi. Tekrar yukarı bir çizgi eklenmiş. Sağ tarafa bir çizgi eklenmiş. Şimdi aşağıya bir çizgi, yukarıya bir çizgi ne eklenmesi gerekiyor şimdi? Yani şuraya şu şekilde kesik çizgilerin eklenmesi gerekiyor. Bu şıkkımı arıyorum. Bu olamaz. Kesik çizgi hiç yok. Buradaki şu şekil farklı. O zaman cevabımız C şıkkıdır diyorum. Ve on üçüncü soruma geçiş yapıyorum. on üçüncü soruda da şekil örüntüsü var. Fakat nasıl? İlk şekilim dikdörtgen. Dikdörtgende bir çizgi artmış, buradan bir çizgi azalmış. Her seferinde bir çizgi artıyor, bir çizgi azalıyor. Bakın bir çizgi artıyor, bir çizgi artıyor. Bakın birken çizgi sayısı iki, üç oluyor. Aşağıdan da üç, iki, bir oluyor. Burası bir, iki ise en son şekil nasıl olması lazım? üç. Aşağıda üç tane iki idi. En son şekil ne olması lazım? bir. O zaman şöyle yapıyorum. Burada bir çemberim var. Burada üç tane çizgim olması lazım. bir, iki, üç. Fakat burası her seferinde üç, iki, bir. Bakın üç, iki, bir olarak azalmış alttaki çizgiler. üç, iki ise o zaman şurada sadece bir tane çizgimin olması gerekiyor. Bakalım hangi şıkkımızda bu var? üç, iki, bir durumu var. Bakıyorum nasıl olması gerekiyordu. Tekrardan yapalım. Burası bir, burası iki. Şurada üç çizgi olması lazım. üç çizgi olan hangisi var? Ya bu ya bu şık. Peki aşağısı nasıl gidiyordu? bir, iki, üç, iki. Şimdi bir olması lazım. bir olan hangisi var? B şıkkı var. O yüzden B şıkkımızı işaretliyorum. on dördüncü soruma geliyorum. on dördüncü sorumdaki mantık ise şu şekilde arkadaşlar. Her seferinde ilk çıkardığı şeklin karşısındaki simetrisini çıkarmış. İlk önce şimdi burayı çıkarmış. Sonra karşısındaki simetrisini çıkarmış. Ortaya bu çıkmış. Şimdi buradan şöyle bir şekil çıkarmış. Karşısından simetrisini çıkarmış. Bakın şu ortadaki şekil ortaya çıkıyor her seferinde. Şu ortada kalan şekiller, boyadığım şekiller ortaya çıkıyor. Şimdi burada şu şekli çıkarmış. Bakın resimden. Şimdi karşısında simetrisini çıkarması lazım. Yani şunu çıkarması lazım. Yani şunu çıkardığımız zaman bu şekli ortada sadece ne kalacak? Bir eşkenar dörtgen. Cevabımız C şıkkı olacak. Ee, burada baktığında öğrencinin e, simetrinin yani yansımanın ne olduğunu bilmesi gerekiyor. Bir kere daha hızlıca anlatıyorum.
Önce şu kısmı çıkarmış. Bakın çıkmış hali. Sonra şu şeklin ortada kalabilmesi için buradan da bu şeklin çıkması lazım. Yani şurada gördüğümüz üçgenin yansıması, simetrisi çıkmış. İkinci satırda da aynısını yapacak. Şu kısmı çıkarmış, ortaya bu gelmiş. Şimdi aynen karşısında simetrisini çıkarıyorum ve ortada şu kararttığım kısım kalıyor. Burada şu şeklin çıktığını görüyorum buradan bakın. Şurada bu şekil çıkmış. Şimdi karşısındaki simetri kısmı çıktığı zaman ortada sadece bir eşkenar dörtgen kalacak. Cevabımız C şıkkı olacak. on beşinci soruya geliyorum. on beşinci sorum, ee, öğrenci baktığı zaman döndürme sorusu mu, matris sorusu mu, yansıma sorusu mu şeklinde düşünecektir. Burada ise şöyle bir durum söz konusu. Birinci şekille ikinci şekli toplamış, ortaya üçüncü şekil çıkmış. Nasıl yani? Şu karede bir üçgen var. Bakın bu üçgeni buraya getirmiş. Yani birleştirmiş. Şu şekilde birinci şekille ikinci şekli birleştirmiş. Birleştirmiş, ortaya bu çıkmış. Şimdi şu birinci şekil, şu ikinci şekil olarak düşünelim. Birleştirelim bu hepsini. üç burada var. üç bakın. iki de şurada var. Şimdi şunları ekleyelim. Birinci ve ikinci şekli birleştirelim. Bakalım üçüncü şekil ortaya çıkacak mı? Şu üçüncü şeklimiz. Bakıyorum. üç, iki. Evet, üçüncü şekil ortaya çıktı. Şimdi burada birleştirme yapacağım. Hemen şuradaki üçgeni şuraya çiziyorum. Evet, çizdim. Çaprazında bir tane daha üçgen var. Çizdim. Yani burada benim dokuz parçaya bölünmüş bir karem olacak. Ve bu karemde ilk iki şeklin, birinci ve ikinci şeklin birleşimini buraya geçireceğim. O zaman bir üçgen burada olacak. Bir üçgen burada olacak. Bir tane burada, bir tane üçgenimiz burada, bir tane de üçgenimiz burada olacak. Bakalım hangi şeklimiz var bu şekilde olan? Sanki şu D şıkkı. Evet. Cevabımız D şıkkı oluyor arkadaşlar. on altıncı soruma geliyorum. on altıncı sorum ise bir kesişim sorusu arkadaşlar. İki kareyi kesiştirmiş, ortasındaki kısmı almış en son. Bakın birinci şekil bu, ikinci şekil bu, üçüncü olarak ise kesişim kısmını almış. Burada birinci şeklimiz üçgen, iki üçgeni kesiştirmiş, ortasındaki küçük kısmı kesişim olarak almış. O zaman bu bir, iki çemberimizi kesiştirmiş, ortayı, bakın şurayı alacak. Ortanın olduğu kısım neresi? Evet, A şıkkı. on yedinci soruma geliyorum. on yedinci sorusu da az önceki gibi iki şeklin birleşimi sorusu. Bakın şu birinci şekil, Bu iki. bir ve ikiyi toplamış, üçe geçirmiş. Yani şu ikisini şuraya yaparsanız ne olur? Ortaya bu şekil çıkar. Birinci şekil, ikinci şekil. İkisini birleştiriyorum. Şuraya bir tane kare, buraya da bir tane kare gelecek. Dışarıya da bir tane çember gelecek. Nerede? Üçüncü şekilde birleştirdim. O zaman bu birinci şekil, bu da ikinci şekilse üçüncü şekil nasıl oluşacak? Bu iki görselin birleşimiyle oluşacak. Bu iki görseli birleştiriyorum. Şuraya ok gelecek. Şuraya bir tane arkadaşlar okumuz gelecek. Evet. Buraya bir tane okumuz geldi. Bakın şurada da iki tane küçük çemberimiz var. İki şekli birleştirdim. Yani üçüncü şekil bu şekilde olması gerekiyor. Hangi şeklimiz var bakalım bu şekilde olan eşkenar dörtgenli gördüğünüz üzere B şıkkımız var. İkisinin birleşimi. Şu iki şeklin birleşimi. İkisini toplayacak ve üçüncü şekil ortaya çıkacak arkadaşlar. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Son sorumuz ise e, biz bu zamana kadar kırk beş derecelik ve doksan derecelik döndürmeler yapmıştık. Şimdi iki kez doksan derece döndürmüş. E, şu şekilde düşünürsek bu doksan derecelik bir döndürmeydi. Bunun yarısı kırk beş derecelik bir döndürmeydi. Şu kısım ise yüz seksen derecelik bir döndürmedir arkadaşlar. yüz seksen derece. Şu görmüş olduğunuz, şu görmüş olduğunuz, şu şuradaki şeklin yüz seksen derece dönmüş hali budur. Bir kere daha yüz seksen derece döndürürseniz bu olur. Bir kere daha yüz seksen derece döndürdüğünüzde ilk şeklin bakın halini almanız lazım. İlk şeklin halini almanız bir kere buranın kare olması lazım. Yani şurada ilk kısımda bir kare olacak. Şu şık gitti zaten bakın. Şurada köşede bakın ne var? Kare var. Şurada da bir karemiz olacak. Aynı şekilde alacağı için. Bu da gitti. Köşede bir karemiz yok. Bu da gitti. Köşede bir karemiz yok. Bakalım. Orta bakın bir, iki. Şurada da bir karemiz var. Şu şekilde ortaya çıkacağı için bu kısım. Buralar boyalı olacak. Buralar boyalı olacak. Ve cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Bu da bir e, döndürme sorusu ama bu sefer kırk beş derece değil, doksan derece değil, yüz seksen derecelik bir döndürme söz konusu. Şuradaki şeklin, yani şunun aynısının burada oluşması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden de cevabımız D şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, bugün bir dokuz soru daha çözdük. Kalan sorularımızı bir sonraki videomuzda çözeceğiz. Görüşmek üzere.